Şunu biliyoruz ki biraz sert bir seçim kampanyası oldu. Artık bunları geride bırakmak gerektiğine inanıyorum. Bütün vatandaşlarım şuna inansın ki devletimiz güçlüdür. Güçlü bir devletimiz vardır. Devletimizin bütün kurumları da güçlüdür. Karşılaştığımız sıkıntılar, sorunlar, problemler bunlar anayasa, kanunlar ve hukuk devleti nizamı içerisinde çözülür.
Milletimiz bugün bütün gerçekleri her şeyin üstünde söyleyecek, konuşacak ve meydanlarda konuşulanların ötesinde bugün milletin söylediği belirleyici olacak. Bana göre millet ne derse odur ve milletin kararı saygındır.
Ben hep şu çağrıyı yaptım. Vicdanınıza danışın ve oyunuzu öyle kullanın diye. Umuyorum bu gerçekleşir. Mutluyum, oyumu kullandım. Demokrasinin gereği. Demokrasimiz güçlenmek zorunda. Temizlenmek zorunda. Güzel bir demokrasi inşa edeceğiz. Ben halkıma güveniyorum. Onların irfanına güveniyorum.